YSD VIP ve YSD Premium şubelerinde alanında uzman danışmanlar eşliğinde yürütülen danışmanlık hizmeti, üniversite adaylarının puanları, başarı sıralamaları, tercih edecekleri bölümlerin olanakları ve kişisel kariyer hedefleri doğrultusunda birebir destek sağlıyor. Her yıl tercih döneminde binlerce öğrenciye rehberlik eden YSD Eğitim Kurumları, doğru tercih, doğru gelecek anlayışıyla hareket ederek adayların bu kritik süreçte yanlarında olduğunu bir kez daha vurguluyor. Hayalini kurdukları üniversiteye bir adım daha yakınlaşmak isteyen adaylar, detaylı bilgi ve randevu için en yakın YSD VIP veya YSD Premium şubesine başvurabilecek. Urfanatik TV olarak YSD VIP Kurs Merkezi Müdürü Derya Şahin Türk ve YSD Premium Şubesi Psikolojik Danışman ve Rehber Öğretmeni Tahir Çetintaş'a mikrofonlarımızı uzattık. Mikrofonlarımıza konuşan Derya Şahin Türk ve Tahir Çetintaş, tercih yapacak öğrencilerin YSD VIP ve YSD Premium şubelerine gelip kayıt yaptırabileceklerini belirtti.
Hepimizin bildiği gibi üniversite tercihleri öğrencilerimizin verebileceği en kritik kararlardan bir tanesi. İşte bu süreçte öğrencilerimiz yanlış kararlar vermesinler diye onların sadece sınav sonuçlarına değil, yeteneklerine, ilgi alanlarına, hayallerine ve yaşam koşullarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Biz YSD Eğitim Kurumları olarak öğrencilerimizin yanlış tercihler yapmaması için hem VIP kurs merkezimizde hem de Premium'da ücretsiz olarak deneyimli hocalarımızla tercih danışmanlığı vermekteyiz. Ayrıca bunun yanında tüm kurumlarımızda yeni sınav öğrencilerimiz için eğitimlerimiz devam etmektedir.
Zorlu ve yoğun geçen bir sınav maratonunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi asıl önemli olan tercih süreci. Tercih sürecinde doğru tercih nasıl yapılır? Yayımlanan tercih kılavuzundan nasıl bir anlam çıkartmalıyım? Üniversitelerin akademik kadro, kontenjan, yurt, imkan, burs olanaklarına nereden ulaşabilirim? Artırılan ve azaltılan kontenjanların sıralamaya etkisi, tercih sıralamamda yüzde kaç önden başlamalıyım, yüzde kaç geriden başlamalıyım? Bu ve bunun gibi soruların cevabı YSD Eğitim Kurumlarında. Biz YSD Eğitim Kurumları olarak YSD Premium ve YSD VIP şubelerimizde ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti sunmaktayız. Siz kıymetli veli ve öğrencilerimizi bekleriz. Şimdiden hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz.